KIRKLARELİ'NDE kakava ateşi yakıldı. Uluslararası Kırklareli Karagöz Kültür Sanat ve Kakava Festivali, kakava ateşinin yakılmasıyla başladı.
Ana sahnemizin önüne davet ediyoruz efendim.
Resmi olarak kakava ateşimizi yaktık. 3 günlük bu harika festivalimizin başlangıcını yapmış bulunuyoruz. Biliyorsunuz kakava binlerce yıllık bir Trakya geleneği. Burada hem baharın gelişini hem dostluğu, kardeşliği, birlikte yaşama kültürünü paylaştığımız insanlarla güzel bir kutlama yapıyoruz. Bugün uluslararası seviyeye ulaşmış durumdayız. Bugün yurt dışından birçok misafirimiz burada bizimle. 7'den 70'e herkes burada. Şu ana kadarki coşkuyu hepiniz gördünüz. Ateşle beraber bu coşku katlanarak devam edecek. Bu geceden itibaren konserler, 3 gün boyunca da söyleşiler, konserler, spor müsabakalarıyla devam edecek.